Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yahya Kemal'in Siste Söyleniş şiirini paylaşacağız. Yahya Kemal Siste Söyleniş şiirini Tevfik Fikret'in Sis adlı şiirine cevap olarak yazmıştır. Sis, İstanbul'u olumsuz bir şekilde yansıtan, anlatan bir şiirdir. Bir İstanbul aşığı olan Yahya Kemal de Siste Söylenişle Tevfik Fikret'e cevap vermiştir. Birden kapandı birbiri ardınca perdeler, Kandilli, Göksu, Kanlıca, İstinye neredeler? Son zümrüt ortasında muzaffer akıp giden Firuze Nehri nerede? Bugün saklıdır. Neden? Benzetmek olmasın sana dünyada bir yeri, Eylül sonunda böyledir İsviçre gölleri. Bir devri lanetiyle boğan şairin sisi, vicdan ve ruh elemlerinin en zehirlisi. Hülyama bir eza gibi aksetti bir daha. Örtün, müebbeden uyu, ey şehir, o beddua. Hayır, bu hal uzun süremez. Sen yakındasın. Hala dağılmayan bu sisin arkasındasın. Sıyrıl beyaz karanlık içinden parıl parıl. Berraklığında bilme nedir hafta, ay ve yıl. Hüznün, ferahlığın bizim olsun kışın yazın. Hiçbir zaman kader bizi senden ayırmasın. Evet, bir başka şiirde ve bir başka şairde görüşmek üzere. Daima Türkçe kanalında kalmaya devam ediniz.